Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Citroen'de Citroen'de C üç Aircross aracımızı inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olup bol bol yorum atıp videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum hazırsanız. Videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk önce aracımızın bir fiyatına, modeline bakalım neymiş. Aracımız arkadaşlar Feel paketten oluşuyor. bir iki puretech yüz otuz beygirlik bir gücümüz var. altı ileri otomatik şanzımanla geliyor. Şöyle sizlere göstereyim. iki yüz otuz Newton metrelik bir torkumuz, dokuz nokta iki saniyede de sıfırdan yüze hızlanmamız var. yüz doksan beş kilometre bölü saatte hızımız bulunuyor. Şöyle tüm özelliklerimizi buradan görebilirsiniz. Okumak isteyen arkadaşlar için Ekoled ön farlarımız bu aracın dikkat çeken özelliği. dört yüz yetmiş iki bin liralık bir fiyatı var aracımızın. Yakıt tüketimine de bakacak olursak beş nokta dokuz litrelik şehir içi, dört nokta beş litrelik de şehir dışı yakıt tüketimimiz bulunuyor. İlk önce aracımızı şöyle dıştan sizlere bir inceleyeyim. Ardından iç kısımlarına geçeceğiz. Bakın arkadaşlar, ön kısımda krom detaylarımızı görüyor musunuz? Amblemden farlara doğru uzanıyor ve orta kısımda da şuralarda bakın tırtıklı detaylarımız var. Bu aracın arkadaşlar gündüz led farları çok güzel tasarlanmış. Ben o yüzden çok seviyorum. Hoş görüntülere sebebiyet veriyor. Şöyle bakın dıştan görüntümüzü alalım. Şimdi yan tarafa geçelim mi? Yan tarafta arkadaşlar ilk dikkat çeken ne arkadaşlar? Tabii ki de aynamızın piyano bilek detaylarla süslenmiş olması. Gelelim lastiklerimize. Lastiklerimiz Bridgestone lastiklerle geliyor. Bu aracımızda lastik ebatı olarak iki yüz beş altmış on altılık lastikler tercih edilmiş. Yine piyano bilek detaylı jantlarımızda hoş bir görüntü vermiş. Ben çok beğeniyorum. Yani bu tarzlar çok güzel arkadaşlar. Hoş görüntüler veriyor. Şimdi sol tarafa doğru geçecek olursak marşpiyeri korumak adına arkadaşlar yine plastik aksam burada tercih edilmiş. Bakın yine aynı şekilde lastik çevrelerinde de plastik aksamı görmek mümkün. Şöyle devam edelim. Arka kısma doğru geçelim. Bakın burada yine piyano bilek detaylarımız. Burada arkadaşlar yine camın arkasında detaylar süslenmiş. Gerçekten hoş olmuş. Şurada da diğer paketlerde piyano bilek oluyor ama burada plastik. Arka kısma geçtik. Arka kısımda arkadaşlar stoplarımızı görüyorsunuz. Zaten aydınlatmamızı yakınca da ayrıntılarıyla göstereceğim. Stoplarımız bu araçta hoş gözüküyor. C üçün büyük hali arkadaşlar kısacası. Aynı stoplar bu araçta kullanılmış. Şimdi bagajımızı açalım.
Bagajımızı açtık. Bagajımızda arkadaşlar ilk olarak aydınlatmaya bakalım. Halojen aydınlatma tercih edilmiş. Şurada kancalıklarımız mevcut. Yine arkadaşlar yük taşımak için buralarda da kancalıkları koymuşlar. Arka koltuklarımız geriye yatıyor. Yatınca tabii ki de daha geniş hacimlere ulaşıyoruz. Burada yine yangın tüpümüz, her şeyimiz mevcut arkadaşlar. Şimdi şunu bir açayım arkadaşlar. Burada <laughs> stepnemiz maalesef yok. Diğer malzemelerimiz bulunuyor. Şu anda bu stepne bu araçta yok. Evet arkadaşlar, bakın sizler için şöyle görüntülerimizi alalım ve bagajımızı kapatalım. Bagajı da oldukça ağır bakın. Çok da tok bir sesi var. Hoş gözüküyor arkadaşlar. Ben beğendim. Şimdi diğer tarafımıza geçelim mi? Yine şu kısımlarda piyano bilek detaylarımızı görebiliyoruz. Lastiklerimizde piyano bilek detayları da gerçekten bence çok hoş gözüküyor. İç kısmına geçelim. Bakalım aracımız ferah mı? Geniş mi? Çok güzel bir kokusu var arkadaşlar. <laughs> Öncelikle onu söyleyeyim. Yeni gelmiş aracımız. Gerçekten hoş kokuyor. Şimdi arkadaşlar aracımızda ilk olarak malzeme kalitesimizle başlayalım. Sert plastik. Sert plastik arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Şu kısımda kumaş detayımız kullanılmış. Burada dört cam otomatiğimiz, arka cam kilitlememiz ve elektrikli ayarlanabilir yan aynalarımız var. Kapı kolumuzda da krom detaylar mevcut. Şöyle dönelim. Ön konsola gelecek olursak sert plastik, sert plastik, full sert plastik arkadaşlar bu aracımız. Şurada daha böyle simli bir yüzey var ama hepsi sert plastik, onu söyleyebilirim. Şöyle göstereyim. Gelelim menfezlerimize. Menfezlerimiz arkadaşlar çok hoş. Çevresi piyano bilek detaylarla süslenmiş. Orta kısımda da krom detaylar hakim ve çok geniş bir menfezimiz var. Bu da aracımızı hızlı soğutup hızlıca ısıtmaya yarıyor. Orta kısım menfezlerimize bakalım mı? Orta kısım menfezlerimiz de genişletilmiş arkadaşlar. Artık yeni araçlarda bu yapılıyor. Dediğim gibi debisi arttırılmış. Yine ortada da burada krom detaylarımız var. Bunlar arkadaşlar beyaz tercih edilmiş. Bakın şöyle göstereyim. Çok hoş gözüküyor bence. Geçelim sağ tarafa. Sağ tarafta da menfezimiz yine aynı sol tarafta olduğu gibi piyano bilek detaylarla süslü. Evet arkadaşlar, yan kapı detaylarına geçecek olursak yine şuralarda kumaş malzememiz var. Kalanı full plastik ve şurada da krom kapı kolunu görüyorsunuz. Burada arkadaşlar ufak bir saklama alanı bulunuyor. Gelelim mi torpidomuza? Torpidomuzu açalım. Torpidomuz arkadaşlar bu segment bir araç için inanılmaz ufak. Aracın eksi yönlerinden bir tanesi bence. Şurada arkadaşlar bakın kitapçıklarımız bulunuyor. Kitapçığımız U S B halinde Citroen'de geliyor. Yeni teknoloji gerçekten hoş bir tercih olmuş ama torpido arkadaşlar çok ufak. Yani bir C dört ile torpidoyu kıyaslayamayız arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Şimdi gelelim arkadaşlar orta konsola. Orta konsolda multimedyamızı görüyoruz. Bu multimedyamızı zaten arkadaşlar sizlere incelemiştim. Ama şu anda sanırım Enerjimiz yok. O yüzden göremiyoruz. Dörtlerimizi buradan yakıyoruz. Bunun hassasiyeti de oldukça iyi. Diğer videolarımda görebilirsiniz. Burada arkadaşlar ön cam, arka cam rezistanslarımız ve merkezi kilidimiz bulunuyor. Aracımız arkadaşlar otomatik şanzımanla geliyor. Bu kısımda on iki voltluk çıkışımız var arkadaşlar. Şurada da U S B çıkışımızı görebiliyoruz. Bakın otomatik şanzımanımız da gayet basit. Burada tüm her şeyimizi gösteriyor. Bakın burada da sport modumuz var. Bunu buradan değiştirebiliyoruz. Şimdi şu kısma doğru dönelim arkadaşlar. Bu kısma geldiğimizde burada gerçekten <laughs> hiç görmediğimiz bir manuel el frenimiz var. Bu kısımdan basmalı bir sistem yapılmış. Bu da gerçekten tabii farklılık olmuş. Bence hoş gözüküyor. Vites çevremizde de piyano bilek detaylar hakim. İki tane burada bardaklığımız mevcut. Bu aracımızda ne yok? Şimdi ona geleceğim. Maalesef ki bu aracımızda ön kol dayama yok. Yani ben bir şey diyemiyorum. Ya şu çok pahalı bir şey değil. Bunu tüm aracı bence. Ya bu kadar para veriyorsam ben ön kol dayama isterim yani. Bakın. Burada da saklama alanımız güzel ama şuraya bir ön kol dayama şart arkadaşlar. O kadar para veriyorsam ön kol dayama ben isterdim. Açık konuşmak gerekirse eminim siz de istersiniz. Gelelim koltuk detaylarımıza. Full kumaş arkadaşlar koltuklarımız ve yanal destekleri de oldukça iyi. Şöyle. Şöyle sizlere yandan da koltuklarımızı göstereyim. Bakın. Gerçekten hoş. Şoför tarafına da gelelim mi? Şoför tarafında da arkadaşlar şurada manuel olarak derinlik, yükseklik ayarımızı gerçekleştirebileceğimiz tuşumuz bulunuyor bakın. Yanal desteklerimiz de oldukça güzel. Evet arkadaşlar, geldik direksiyon detaylarımıza. Direksiyon detaylarında şu kısımlarda krom detaylarımız var arkadaşlar. Buralar deri, yumuşak bir malzeme kullanılmış. Full deri kaplı direksiyonumuz çok şık gözüküyor bence. Burada arkadaşlar multimedyamızı ayarlayacağımız tuşlarımız bulunurken şu kısımda da S R C'miz bulunuyor. Şu kısma gelecek olursak analog bir kadran bu araçta tercih edilmiş. Yine şuradan tüm parlaklıklarımızı ayarlayabiliyoruz. Display'imizin bu aracımızda çok ayrıntılı C üç videosu var arkadaşlar. Onu da kanalda bulabilirsiniz. Kadran vesaire her şey de aynı. Gelelim hız sabitleyicimize. Bakın hız sabitleyici ile limitleyici bu kısma koymuşlar. Yani direksiyon tarafında olması bence daha konforlu olur. Bu kısımdan buna ulaşmak biraz daha sıkıntı yapabilir arkadaşlar. Bu tabii ki de benim tercihim. Biliyorsunuz yani C-Eliza'larda da cam açmalar orta konsoldaydı. Bence hoş değil. Ben sevmiyorum. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın krom detaylar ne kadar hoş duruyor, görüyor musunuz? Evet arkadaşlar, şöyle aydınlatmamız yakık bir şekilde sizlere geniş detayları alalım. Arka kısmı da göstereyim mi? Zaten arka kısma geçeceğiz. Orada da ayrıntılarıyla sizlere göstereceğim.
Bakın çok hoş. Siz beğendiniz mi arkadaşlar aracımızı? Yorumlarınızı bekliyorum. Gelelim aydınlatmamıza. Aydınlatmamız arkadaşlar bu aracımızda maalesef halojen kullanılmış. Şöyle göstereyim. Güneşliklerimize gelecek olursak makyaj aynalıklarımız var fakat fakat ışığımız yok. Yine aynı şekilde burada makyaj aynalıklarımız var ve fakat ışığımız bulunmuyor. Bu kısımda arkadaşlar manuel karartmalı bir dikiz aynamız da bulunuyor. Evet arkadaşlar, ön kısımdan anlatacaklarım bu kadardı. Şimdi ilk önce aydınlatmamızı yakalım. Bir de aracımıza öyle bakalım. Ardından da arkadaşlar ne yapacağız? Arka kısma geçeceğiz. Arka yaşamlarımıza bakacağız. Hadi bakalım. Bakın arkadaşlar, aydınlatmamızı yaktım. Şimdi sizlere şöyle göstereceğim. Bakın ne kadar güzel duruyor, görüyor musunuz? Şöyle sizlere yaklaştırayım. L E D görüntülerimiz gerçekten çok hoş. Şu kısımdan da sizlere göstereyim. Şimdi arka kısma geçelim bir de arkadaşlar. Arka stopumuzu sizlere göstereyim. Bakın arkadaşlar, arka stop görüntülerimiz de bu şekilde. Şöyle yaklaşayım. C üç arkadaşlar. C üçün büyük hali kısacası. Sadece şurada piyano bilek bir detay var. O da arkayı daha kaslı göstersin diye kullanılmış. Nasıl, siz beğendiniz mi arkadaşlar? Nasıl arkadaşlar, siz beğendiniz mi aracımızı? Yorum kısmında bekliyorum. Burada da plakalıklarımız da L E D tercih edilmiş. Şimdi aydınlatmamızı kapatalım ve arka kısma geçelim. Evet arkadaşlar, aydınlatmamızı kapattım. Arka kısma geçiyorum. Evet arkadaşlar, arka kısmımıza geldik. Ön koltuk çok geride, onu söyleyeyim. Ama arkası bence gayet iyi. Geniş. Malzeme kalitemizde de başlayalım. Sert plastik, sert plastik. Full sert plastik malzeme var arkadaşlar burada. Şurada kumaş detayımız var. Krom kapı kolumuz da burada bulunuyor. Şurada da ufak bir saklama alanımız mevcut. Onu da sizlere şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar bu kısımda. Diğer kapı detayımıza geçecek olursak şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar onu da. Aydınlatmamızı yakalım arkadaşlar. Diğer kapı detayına geçelim. Şu kısımda arkadaşlar yine kumaş detayımız ve plastik aksamlarımız tercih edilmiş. Krom kapı kollarımız da mevcut. Şurada yine bakın ufak bir saklama alanımız var. Gerçekten hoş. Şimdi arkadaşlar diğer kısma geçecek olursak burada da yine ufak bir saklama alanımız bulunuyor. Detayları da sizlere şöyle göstereyim.
Arkadaşlar burada herhangi bir kol dayama olmadığı için <laughs> maalesef mehbez vesaire bakamıyoruz. Yani bu araçta nasıl kol dayama olmaz diye ben sorguluyorum kendimi. Bence olması gerekiyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorum kısmına yazın. Bakın şaft tünelimiz yok denecek kadar az. Bunu çok güzel yapmışlar. üç kişi buraya aşırı rahat bir şekilde oturabilir. Şimdi arkadaki aydınlatmamıza şöyle bir bakalım. Ama açılmıyor. Burada da halojen aydınlatma kullanılmış arkadaşlar ama şu anda enerji olmadığı için göremiyoruz bunu. Bu kısımda arkadaşlar koltuk detaylarımızda da yine kumaş koltuklarımız tercih edilmiş. Şöyle sizlere onu da göstereyim. Gerçekten rahat arkadaşlar koltuklarımız. Şöyle görüntülerimizi de arka kısımdan sizlere alalım. Bakın arkadaşlar aracımız nasıl gözüküyor? Siz beğendiniz mi beğenmediniz mi? Hepinizi yorum kısmına bekliyorum. Oradan da ayrıntılarıyla konuşalım. Bakın. Şık. Şöyle de diğer tarafı sizlere göstereyim. Şu anda arka yaşam alanındayız. Rahat, keyif, konforlu. Bu pakette bu araç için ideal tabi. Şuradan da sizlere görüntüler alayım arkadaşlar. Bu tarafta oturanlar için nasıl gözüküyor diye. Bence çok iyi ya. Aracımız güzel. Evet arkadaşlar, ne düşünüyorsunuz? Hepinizi yorum kısmına bekliyorum. Oradan ayrıntılarıyla konuşalım. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bu videomuzda Citroen C üç Aircross aracımızı detaylıca sizler için inceledim. Umarım keyifli, faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir. Bana destek vermek ve sizlere daha hızlı ulaşabilmem için abone olursanız çok mutlu oluruz. Diğer videolarımız için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekerinize taş değmesin.